Dairemde biri var. Ben Emily Hayes. Hey you, ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Bugün sizlerle Once Upon a Mind, a Little Too Friendly mi? Bize çok yakın olan birisi var herhalde. Biraz fazla arkadaş canlısı birisi varmış. Muhtemelen sapık. Oynayalım efendim. yirmi üç yaşındaymış Brooklyn'e geldiğinde.
Life pushing me forward.
Çok da önemli bir şey yokmuş.
Were a little upset. They under needed space, a fresh place, my own life.
Yani hayat sadece onu oraya sürüklemiş. Her zaman ailesine yakınmış. Biraz alana ihtiyacı varmış. O yüzden yeni bir başlangıç için gelmiş herhalde buraya. Kendi evim, kendi hayatım. Sanki bu çok doğru bir şeymiş, bir hareketmiş gibi gelmiş ona. Yeni ev, yeni part-time iş ve belki kaç yeni insan.
Just to feel like I was building something.
Hayatını yeniden kuruyormuş gibi hissediyormuş. Ama böyle geriye dönüp baktığımda bu kadar değişebileceğini tahmin edememiş.
How fast comfort could turn into for trouble. But somehow,
Yani bu rahatlık bir anda paranoyaya dönüşmüş. Birinin nezaketi nasıl tam tersine dönebilir? Yani buraya bela için gelmedim ama beni bir anda buldu. Taksideyim herhalde.
Where to?
Nereye? Where to?
Brooklyn.
yüz yirmi dokuz Maybell, Brooklyn.
Ah, Mabel.
Aa, Maybell.
You new around here?
Evet, buralarda yeniyim.
Yeah, I'm moving in today, hoping for a fresh start.
Evet. Bugün taşındım. Yine bir başlangıç için. Şurada bir tane sapık var, bize doğru geliyor sanırım. Brooklyn o kadar da kötü bir başlangıç yeri değil.
You'll get used to it.
Hemen alışırsın.
A lot different from where
Deneyeceğim. Yani burası benim yaşadığım yerden biraz farklı.
You'll be fine. Now buckle up.
İyi olacaksın.
Let's get you there.
Buckle up, emniyet kemerini tak demekmiş. Hadi gidelim. Ha, aşağıdaki yazı da bizim için. Yeni hayatına odaklanmaya çalışıyormuş sanırım. Taksici işte küçük bilgiler vermiş bize bölgeyle alakalı.
You seem like a genuine guy. Made me feel a little more hopeful, like maybe I'd meet good people.
İyi bir insana benziyormuş. Kendimi böyle hopeful hissettim yani. Yeni insanlarla tanışmak iyi hissettirdi. Pa- apartmana vardığımda gerçekten çok yorgundum.
The only thing on my mind was unpacking just enough to craft.
Kafamdaki tek şey böyle eşyaları açmaktı falan ve hani gerçekten inanılmaz yorucu bir gündü. Biraz sessizliğe ihtiyacım var. Ha, bu bizim çantamız. Selam. Merhaba. Ne diyorsun be? Aa, ne kadar büyümüşsün ya. Ha, bizim teyzemiz falan mı saçlarımızı örüyormuş yazın? Allah, çok gençtim yani, hatırlamak için hiçbir fikrim yok.
<laughs> Yeah, feels like forever ago.
Evet ya, yıllar önceymiş gibi. Senin annen ve ha, buraya taşınacağını söylediğinde sana elimden geldiğince yardım etmek istedim. İyi. Eyvallah, teşekkür ederim. Al bakalım tatlım. Bunlar anahtarlar. yirmi iki B apartmanda.
Thank you so much, Missus Jacob.
Teşekkür ederim mister Jacob.
Really.
Gerçekten. Bayan Jacob. Hadi git ve dinlen. Evet, yeni bir chapter'ına girdim hayatımın. bir A, iki A, ay korktum. iki A, iki B. Burası bizim apartmanımız.
Oh, I'm so sorry.
Ay, birinin geldiğini bilmiyordum. Özür dilerim.
What the hell?
Ne oluyor be?
Who are you?
Sen de kimsin?
Landlady said tomorrow you weren't supposed to be here today.
Tomorrow. Nerelisin sen? Hint mi? Burada olmaman gerekiyordu. Ben kombileri tamir ediyordum. Lady yarın geleceğini söylemişti. Tam defol git be. Gerçekten güzel bir hoş geldin şeyiydi.
I remember.
Unpack yap. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Bir şeyler fırlıyor yukarı.
Ha, cips yiyoruz. Bunun yerisi neresi olabilir? Burası olabilir. Bir tane kitap çıkmış olması lazım. Hı, bak şimdi çıktı. Az önce bu çıkmamıştı. Tamam. Hı, aç hissediyorum.
Snacks.
Biraz cips yiyeyim.
After that,
Sonra da banyo yapacakmışız. Banyo da burasıdır, değil mi? Sen de mi cips yiyeceksin? Hı, use the bathroom. Yap yap banyonu. Yap. Bu saatte kim lan? Şuradan bak, şuradan önce. Kimsiniz? Ee, yardımcı olabilir miyim?
Moving in, huh?
Yeni taşındım ha? Evet.
just got here.
Yeni taşındım.
Love.
Duvarlar inceymiş.
This place reeks.
Sessiz ol. Kapını kitle. Buralar manyak dolu. Tamam, teşekkür ederim.
We'll keep that in mind.
Aklımda tutarım.
Okay, that was something.
Bu da bir şeydir.
I should head.
Uyumam lazım. Işıkları kapatalım. Ben var ya asla ışıkları kapatamazdım. Sonraki sabah erkenden uyandım.
New place will do that to you. Isn't
Yani işte etrafı topladım, temizledim falan. Dürüst olmak gerekirse hani işe başvurmayı unutmuştum. Ta ki annem mesaj atıp bana hatırlatana kadar. Daha sonra işte laptopumu açıp başvuru yaptım. Günaydın. Sen artık çocuk değilsin. Bana lütfen haber ver, tamam mı? Tamam anne ya. Darlama beni ya. Ha, bunlar başvurularımı kabul etmemişler. Dentist kabul etmemiş. Yani diş doktoru kabul etmemiş. Sonra restoran kabul etmemiş. Nail dükkanı, tırnak dükkanı kabul etmemiş. Spa dükkanı. Housekeeper da kabul etmemiş. Bir tane waitress job. Bir tane kafede çalışma. Başvurduk. Hadi bakalım. Kafeyi bir ziyaret edeyim daha sonrasında. Et bakalım kafeyi ziyaret. Kapımız çalıyor yine. Buyurun. Ay teşekkür ederim Bayan Jacob. Ay biraz pizza yaptım, sana da getireyim dedim.
That's really scopes.
Ay teşekkür ederim Miss Bayan Jacob ya, çok sağ olun.
Thank you.
Ne demek tatlım. Böyle bir check etmek istedim seni. Nasılsın, ne yapıyorsun, iyi misin? Eyvallah. Ay bunu duymak gerçekten çok rahatlattı. Bir şeye ihtiyacın olursa sakın çekinme tatlım, tamam mı? Burası hani kocaman bir şehir. Şimdi ben gideyim, hadi görüşürüz.
Thank you.
Teşekkürler. Eyvallah. Şuna bakarken, bakarken iyiyim. Hadi la bir bitmedi. Yıkansam iyi olur işe gitmeden önce. Kafe yakındaymış.
A couple hours later, she sent me a text.
Bir süre sonra Sara diye birinden mesaj almış.
She asked where I was from.
Nereli olduğumu sordu ve ben de hani buraya yeni taşındım falan söyledim.
She was by the cafe that you made.
Tatlı biriydi. Onunla tanışmaya gittim.
I didn't expect it felt right.
Yani çok bir şey beklemiyordum ama hani doğruymuş gibi geldi.
I could use the room.
İyi, kafeye gidiyoruz. Take right turn. Sağa doğru dönde, dönmeliyim. Ahlelele, ahlelas diye bağırıyorlar. Ay okumadım aşağıda ne yazdığını. Dalga geçiyordum. Ahlelele, ahlelas diye. Ha kafe, kafe, kafe burası. Merhaba Sara Hanım.
Hey, Emily, good to see you.
Valla iyiydi ya. Apartmandaki ilk gün nasıl geçti diyor.
It's been
Valla iyiydi, ne olsun, eyvallah. Ay tahmin edebiliyorum ya.
Be such a hassle. Need any?
Bir şeylere ihtiyacın var mı? Yok eyvallah, gerçekten teşekkür ederim. Ya biliyorum hani son dakika söyledim falan ama valla hiç kimse yoktu yani çağırabileceğim.
What happened was our last waitress quit out of nowhere.
Sen biraz hayat kurtaran gibi oldun o yüzden.
Oh, wow.
Yani bu kadar büyük bir sorumluluğun altına girdiğimi fark etmemiştim. Kasayla ilgileneceğim ön tarafta. Sen de hani bir şeye ihtiyacın olursa söyle. Tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Dark coffee istiyormuş. Doğru yaptım herhalde. Buyurun. Ne oluyor be? Ne oluyor lan? Kafayı yedi kadın. Ne? Buyurun. Milk coffee istiyormuş bu da.
Milk Cafe'de iki. Ay ben böyle bir kafede çalışmıştım ya. Vallahi. Oğlum bunlar var ya. Ha, içiyor sanırım. Tövbe tövbe. Dark coffee istiyormuş. Yani zihinsel bir sıkıntısı var sandım. Öyle zihinsel sıkıntıları varmış gibi hareket ediyorlar çünkü. Al. Bak bak. Bak zihinsel sıkıntısı varmış gibi hareket ediyor. Böyle şey ah, ah, ah yapıyormuş gibi gözüküyor yani. Dark coffee. Abi! Ne istiyorsun? Johnny Bravo'ya benziyor. Ne istiyorsun? Matcha. Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? Matcha çim gibi ya. Al. Sen ne istiyorsun? Dark coffee. Al. Biri wallet'ını kaybetmiş. Tamam al. Al. Tamam al. Yerde mi dursun? Al. Hey Sarah. Şey cüzdanımı düşürdüm galiba ya. Eyvah evet evet.
Oh, all right.
Evet bakabilirsin. Sağ ol. Bak şurada. Evet.
Think that's it for today, Em.
Ha, teşekkür ederim ya.
It wasn't too bad.
Vallahi başlarda böyle biraz gergindim ama hani çok da kötü değildim herhalde.
Random, but
Ya vallahi canım aşırı derecede cupcake çekiyordu ya bugün.
<laughs> Serving customers all few blocks down.
<laughs> Tamam.
You should check it out tomorrow.
Yakınlarda çok iyi bir bakery şey cupcake satan bir yer varmış. Git bak yarın dedi.
All right, let's lock up.
Tamam kapatalım ve gidelim buradan dedi. Hadi gidelim. Ne oluyor lan? Oğlum giremezsiniz. Kapatıyoruz. Ay ilk shiftim bitti.
I felt good.
Vallahi iyi hissediyorum kendimi ya.
I enjoyed working beside Sarah.
Çalışmak eğlenceliydi Sarah'yla.
She made everything feel a little...
Her şeyi kolaylaştırdı.
I ordered by the time I got home, it was already...
Kendime bir yemek sipariş ettim ve hani eve gelirken kapımın önündeydi. İyi. Ama hani böyle gece dışarı çıktığımda bir şeyler yanlış gibiydi. Hatta yanlış gibi değil. Bir, tamamen yanlıştı. Ha, eve gidiyoruz şu an. Ay hey, senin ismin Emily değil mi?
Yeah, it is.
Evet öyle.
Aren't you...
Aa, sen cüzdanı düşüren adam değil misin? Evet benim. Hem de ben David.
Did you...
Bir şeye mi ihtiyacın var David? Biraz garip gelebilir ama sosyal medyan ya da herhangi bir şeyin var mı? Yani <laughs> hani böyle creepy olmaya çalışmıyorum tabii ki ama yani sadece seni çok havalı buldum. Yani sosyal medya kullanmıyorum. Sosyal medya kullanmıyor musun bugünlerde ve bu yaşta? Çok tatlısın. Yani biliyorsundur da yine de bir şansını deneyeyim dedim. Neyse hani bu çevrelerde olacağım. Görüşürüz Emily. Görüşmeyelim ya. Sen kimsin gerizekalı?
That must be the food I ordered. I want to watch T V and eat the food.
Evet benim ay televizyon izlerken yiyeyim yemeğimi. Hı. Evet. Boğazım şişti vallahi. Kapı çalıyor. Buyurun. Efendim abicim ya. Ne istiyorsun benden?
Lower your freaking volume.
Şu soktuğumun sesini kıs. Anlamıyor musun?
Trying to sleep.
Uyumaya çalışıyorum. Özür dilerim.
I'll lower the volume.
Yani kusura bakmayın, kısacağım yani sesini. Allah Allah. <laughs> Bu yaşlı adamdan nefret etmeye başladım.
Anyway, I should take a shower and head to bed.
Oğlum kız sürekli duş alıyor lan. Sabah akşam duş alıyor yani. Saçları için çok kötü, o yüzden dedim. Yani belki saçlarını yıkamıyordur bilmiyorum ama yemin ederim dışarıda bir şey duydum. Şuradan bakalım. İlla kapıyı açmamıza gerek yok değil mi?
Allah bir şey yok gibi gözüküyor ama. Tatlım. İş nasıldı? Hiç mesaj atmadın ya da aramadın. Aa anne. Gerçekten çok iyiydi. Ay, bana her şeyi anlat. İşte patronum Sara gerçekten çok tatlı birisi. Yani otuz yedi yaşlarında gibi sanırım. Emin değilim. Ben kafenin bebeğiyim. <laughs> Kesin öylesindir. Sanırım kafenin bebeği olacağım. Aa, benim küçük Emily'im. Yani emin ellerde. Öyle bir konuşuyorsun ki sanki hani sen buraya ayarlamışsın gibi. Hı, öyle olmalı. Yani senin bakıma ihtiyacın var. Anne haha çok komiksin. Neyse tatlım ara beni. Tamam anne eyvallah iyi geceler falan filan. Tamam canım anam tamam. Ah, çok yorgunum gerçekten. Ya tamam. Kapı açıkken ve ışıklar kapalı değilken uyuyamıyormuş hanımefendi. Uyu. Zıbar.
Work, come back.
Sonraki birkaç gün aynıydı. Yani uyandım, işe gittim ve uyudum.
Nothing really. I don't know why.
Onun dışında her şey aynıydı. Neden bilmiyorum ama David sürekli benimle konuşmanın bir yolunu buluyordu. Aa, senin çöplerini çıkarmama yardımcı olmamı ister misin?
In the cafe, when I went out to take the trash.
Ha ha ha. Hani kafedeyken, kafeden çıktıktan sonra yani çok tuhaf davranıyormuş yani.
But that day,
Artık böyle benim şeyimi aşmış. Weirdometremi aşmış yani. Geldi yine sapık. There she is. Buyurun. Merak etme. Bir şey... Hayır. Bir şey sipariş etmek için gelmedim. Sana sadece bir şey bırakacağım.
what's
Bu ne için? It was disgust and scared. Ra- rahatsız edici ve korkunç. Cupcake getirmiş. Geçen gün çok canını çektiğini söylemiştin. Çikolatalı cupcake. Ekstra çikolatalı. Korkunç birisin.
that?
Naziksin, teşekkür ederim ama buna gerek yoktu. Ee, istedim. Yani korkunçsun. Hak eden biri için, bunu hak eden tatlı birisi için e, bunu yapmayan bir erkek nasıl birisi olurdu ki? Hadi dene. Korkuyorum senden. Sadece bir ısırık.
I
E, yani çalışırken yiyemem. Sadece bir ısırık lütfen Emily. Sadece senin için satın aldım.
She said, we appreciate your
David. Hayır diyor. Yani bu jestin için teşekkür ederiz ama hani vardiya sırasında bizi rahatsız etme.
I
Sara etrafımdayken kendimi çok güvende hissediyorum. Tamam tamam özür dilerim. Sadece sürpriz yapmak istemiştim. Bir sonrakinde görüşürüz belki. Defol git. Onunla cupcake hakkında konuştuğumu hatırlamıyorum. Ben Sarah'yı söylemiştim. Arkadaşça davranmaya çalıştığını anlıyorum ama hiç arkadaşça değil. Sonraki günlerde normal gibiydi.
normal again. And by the cafe, like
David yine hani geliyordu ama farklı bir şey yoktu. October seven'a kadar her şey iyiymiş yani. Birkaç şey sipariş etmiş ve hani e, sonunda siparişleri geldiğinde o yani her kimse delivery man muhtemelen e, hiç beklemediği bir şey söylemiş. Heh. Merhaba.
Ma'am, it's I already paid for it now.
Teşekkür ederim. Bu arada ödendi mi? Nasıl yani? Kim ödedi? Yani biraz uzun, siyah saçlı ve hani sessiz birisi.
All dark hair, kind of quiet. He said he wanted to do something for you.
Size hani ya Allah belanı versin David ya.
actually
Gerçekten içimden dedim ki ne oluyor lan?
a
Okey. Gerçekten. Korkunç birisi. Çalışmaya mı gideceğim? Dışarı çıkıyorum herhalde. Kapını da kapat. Normal insanlar e, kapılarını kapatıyorlar. Ay!
Boo! Çok komiksin gerizekalı. Jestimi beğendin mi Emily?
You scared me.
Dostum gözlerini devirerek söylüyor bunları. Beni korkuttun ve evet bayıldım sürprizine. Teşekkür ederim yok mu? Oha, suratındaki ifade değişti. Teşekkür ederim yani sanırım.
You really didn't have to.
Ama hani böyle bir şey gerek yoktu. Hadi ama hani sana iyi olmaya çalışıyorum. Burada yenisin. Yardım etmeye çalışıyorum. Yardımcı olur diye düşündüm. Gerçekten bu davranışı sürekli devam ettirmesi çok rahatsız edici ya. <sighs> Yani benim jestimi sevdin mi?
I need to be at the cafe.
Ee, evet sana cevap verdim az önce değil mi? Bu arada hani benim işe gitmem lazım. Geç kalıyorum. Busy girl. Peki seni tutmayayım. Defol git. Bir daha evime gelme aptal. İğrenç birisin ya. Hiç sevmem böyle adamları. Ne hayırdan anlıyor, ne gitten anlıyor, ne yapmadan anlıyor, ne gerek yoktan anlıyor. Cevap vermiyorsun, ağzına giriyor. Ben geldim. Hey sweetie. Sarah gözüne ne oldu? Sarah'ın gözü morarmış.
Oh, this? Really?
Aa gerçekten bir şey değil.
Anyway, come on. Let's get ready. My shift's about to start.
Yani aptalca bir kaza yani. Neyse hadi gel. Shift'e başla. Emin misin iyi olduğundan? Evet evet.
Clumsy as all.
Yani her zaman olur ya.
I get out of it, okay?
<laughs> Değil mi? Sarah'yı kocası dövüyor demek ki. Ah Sarah ah. Emily benim gitmem lazım da sen shift'e bakar mısın? Daha bakarım bakarım.
Hey.
Ne oldu? İyi misin? Bir şey mi oldu? Bu benim kocam.
Take care of yourself.
Gerçekten gitmem lazım. Kendine iyi bak. Sarah daha sonra açıklarım. Teşekkür ederim. Matcha istiyor. Milk coffee istiyor. Al bakalım. Sen ne istiyorsun? Matcha istiyor. Matcha istiyor. Matcha değil mi? Matcha. İki tane matcha. Ay Sarah yok şimdi. Ağzıma girecek David. David ağzıma girecek şimdi. Dark coffee istiyor. Bu ablam çok üzüntülü bakıyor ya. Bak çok üzüntülü bakıyor. Kafası da kırılmış gibi bakıyor böyle. Abla al ablacığım. Abla sanki böyle sinek kovuyormuş gibi davranıyor ama. İçmekten ziyade böyle sinek kovuyormuş gibi. Aşık oldu bana. David gelecek şimdi. Bekliyoruz. Aha geldi. Ne için geldin? Sara üzgün gözüküyordu. Umarım her şey iyidir evde. Emin değilim. İyi olacaktır. Vallahi yani Sara'yı nereden biliyor bilmiyorum. Evet, ilişkiler zorlu olabiliyor. Tek bir yanlış hareket her şeyi dağıtabilir. Katılıyorum da sana ne yani milletin ilişkisinden? Bir şeye ihtiyacın var mı? Sadece kontrol ediyorum. Ay, iğrenç bir adamsın. Hani gerçekten adamdan rahatsız olduğumuzu bence gayet belli ediyoruz. Göz falan deviriyoruz yani. Yeni bir yerdeyim. Kimseye düşman olmak istemiyorum belli ki. Sen de düşman olmak istemiyorum ama beni zorluyorsun dostum. Sadece şehirdeki en mükemmel favori garsonumun iyi olduğunu kontrol etmek istedim.
Thanks. Meet at the back and finish.
Teşekkür ederim David. Yani defolup gidebilirsin. Ben hallediyorum. Hayır. İyi değil mi? Kişisel olarak burada olan, senin için her zaman burada olan birisi. Sen bana hiç güvende hissettirmiyorsun.
I should.
Ee, burayı kapatmam lazım. Tamam tamam gidiyorum. Görüşürüz Emily. Defol git. Aptal.
<gasps>
Garip. Ne oldu ya? Ne oldu? Sosyal medya kullanmadığını düşünüyordum. Ama bu Snapdog'dan gelen bir ses. Değil mi? David.
Don't think this is
Şu an bunun vakti değil. Benimle dalga mı geçiyorsun? Bana yalan mı söyledin? Neden böyle bir şey yaptın? Sana ne lan? David, sakin ol.
and I'm looking
Olay çıkarıyorsun ve hiç hoş değil yani. Gerçekten o korkunç tarafını iyi saklıyormuş. Tamam, tamam. İyi çalışmalar Emily. Ha? Emily, başım ciddi belada. Biri kocama yalan söylemiş. Ben bunca zamandır kafedeydim. Artık ne yapacağımı bilmiyorum derken ne oluyor? O ne demek ya? Yani eve gittiğimde çok geç olmuştu. Kafeyi tek başıma kapatmak çok zordu. Yani lobiye artık adımımı attığım zaman e, nihayet rahatladığımı hatırlıyorum.
just a quiet trash I've been meaning to take out.
Çok sessiz bir geceydi. Çok fazla çöp vardı falan filan. Çöpleri atmam lazım. Atalım. Ay kesin David çıkacak karşımıza ya. Değil mi? Neredeki çöp kutusu? Tamam. At. Oy!
Oh my god, you scared me.
Oy! Ah, korkuttun beni. Geç vakitte burada kimsenin olması gerektiğini bilmiyor musun? Evet, çöp atıyordum.
Trash.
Tamam ya, gitmem lazım. O neydi la öyle? Benim camım mı o? Ha, kırılmamış. Kırıldı sandım. Oğlum kapım açık lan. Evet, sen yarım saat sana bağırdım. Bu ne lan? Bu ne?
Heart dropped.
Aa, kalbim yerinden çıkacak şimdi. Burada bir şey mi yazıyor? Ne yazıyor? Almost your friend. Bir süre sonra ne diyorsun lan sapık? Daha dikkatli olman lazım. Kimsin lan? Elizabeth Steven Hayes. İyi geceler Elizabeth Steven Hayes. Tamam tamam. Tamam tamam bir şeyin yok, sakin ol. Tamam tamam bir şey yok ya, sakin ol. Evdesin. Tamam sakin ol. Tamam. Işıkları kapatacağız, uyuyacağız şimdi. Tamam anlıyorum. Çok korktun. Panik atak geçirmeyelim şimdi. Sıkıntı yok. Aa, polise söylemişiz ya, ihbar etmişiz.
Breaking and but they couldn't trace anything.
Oo, yıllar önce kaybolmuş birisine aitmiş. O geceden ve hani o mesajdan sonra beş gün geçmişti. Herhangi bir kanıta ihtiyacım yoktu. David olduğunu biliyordum ve hani bunu rapor ettim. Yani somut hiçbir şeye ulaşamadılar. Numara da hani yıllar önce kaybolmuş bir kadına aitti.
It was like he melted into the snow.
Aa, artık kafeye falan da gelmiyormuş. Sarı da asla geri gelmedi. Bay bile demedi yani. Hiçbir açıklama da yapmadı. O gün bana istifa ettiğini söyleyen bir mesaj attı. E biz niye gidiyoruz kafeye o zaman? Yani artık tam sessizlik olduğunu düşündüğüm anda kapı çaldı. Merhaba Bayan Jacob. Seni rahatsız etmek istemedim tatlım.
No.
Yok valla birini beklemiyordum. Dinle. He? Oğluna bir şey olmuş. Birkaç gününe gidecekmiş.
Huh?
Aa, ne oldu ona? Birisi saldırmış evine kadar takip edip. Bir şey çalmamışlar. Bir şey dememişler. Sadece dövmüşler. Allah Allah.
Where are you?
Nereye gidiyorsunuz Bayan Jacob? Flatbush. Neden?
No, sorry.
Bir sebebi yok. Sadece olanlar için üzüldüm. Dikkatli ol, tamam mı? Kapını kilitle. Tamam tamam. Oğlu hakkında biraz daha mı sorsak acaba ya? Neden birileri ona saldırdı? Hiç anlamadım gerçekten.
I could tell she saw
Hadi kendinize iyi bakın siz de. Sara mesaj atmış. Ana. Kocası işe gitmesini istemiyormuş artık. Acaba bu kafenin sahibi David olabilir mi?
Aa, Sara kızı rahatsız etme dedikten sonraki gün dövdü. Sonra kadın eve gitmek zorunda kaldı. Sonra kadın işten ayrıldı. Tamamen bize emanet etti kafeyi. Korkunç. Bu saatte gitmeyeceğiz herhalde kafeye. Herhalde bu saatte gideceğiz. Artık biz açıp kapatacağız. <laughs> Korkuyor ama David gelecek diye sürekli. Matcha istiyor ablacığım. Sen hep dark coffee isterdin. Ne oldu bugün matcha istiyorsun? Bu arada normal bir kahveyle matcha e, neredeyse aynı derecede. Evet, kafeyi artık kapatabilirim. Kapatalım. O günü hatırlıyorum.
It was late and I with this pounding headache.
Geç olmuştu ve yalnızdım.
I closing up took longer than.
Aa, başımız ağrıyormuş. Aa, annesi gelecekmiş ve hani gerçekten uzun zaman sonra onu heyecanlandıran bir şeymiş bu. Ama sonra olanlar gerçekten böyle başından aşağı kaynar sular dökülmüş. Ay başımız çok ağrıyor harbiden lan. Baya başımız baya yani gerçekli ağrıyor yani. Belli ki. Görüşümüz azalmış. Ne oldu? Ay. Oha! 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 Oha, David koşuyor bildiğin. Evime koşuyor bildiğin. Kapat. Kapıyı aç Emily Hayes. Öldüreceğim seni aptal kadın. Kapıyı aç mı? Polisi arayacağım David. Defol git. Saklanmam lazım. Saklan. Ara ara. Dairemde biri var. Ben Emily Hayes. Gerçekten sapık. Gerçekten sapık. İşte buradasın Elizabeth. Neden mesajlarıma cevap vermedin? Oh! Lan helal lan sana. Helal lan sana. O adamı uyandırmayacaktın lan. O adamı uyandırmayacaktın oğlum. O adamı uyandırmayacaktın. O yaşlı bunağı uyandırmayacaktın. Eğer zamanında gelmeseydi ne olurdu gerçekten bilmiyorum. Ha, Bayan Jacob hani benim suratımdan bir şeyler olduğunu fark etmiş ve e, o yaşlı bunağa demiş ki göz kulak ol. Ve o yaşlı bunak da lan helal olsun be. Her, her zaman fazla meraklı birisiydi ama yani beni kurtaracağını gerçekten hiç düşünemezdim. Hayal bile edemezdim. Bağıramadım, hareket edemedim. Sadece dona kaldım o dolabın içerisinde ve kapıyı kırdığında yani sadece son... <laughs> Ay, bir anda ne oldu bilmiyorum. Son olduğunu düşündüm. Ama oradaydı yaşlı adam. Elinde tavayla bir hiç düşünmeden bir kahraman gibi beni kurtardı işte. David yere düştü ve bitmişti. Ne demek istiyor anlamadım ama doğruyu söylemek gerekirse David beni o gece izole ediyordu derken Bayan Jacob'ı <gasps> anladım. Yani etrafındaki herkesi uzaklaştırıyordu demek istiyor. Bayan Jacob'ın gitmesini, şehirden gitmesini sağladı. Sarah'nın kocasına yalan söyledi. Başka hiçbir şansı kalmayana kadar. Gün ve gün etrafındaki herkesi uzaklaştırdı. Sadece o kalana kadar. O ve ben. Şu an iyiyim demek isterdim ama hala hani O izler geçmedi. Ama hani iyileşiyorum yavaş yavaş. Çünkü yabancılarla çevrili bir şehirdeyken bile birileri hala sizi umursuyor ve hani sizi izliyor sessizce ve dikkatli bir şekilde, sadece yeteri kadar. Onları görmek zorunda değilsiniz. Ta ki gülümsemen uzun sürene kadar, sorular kişiselleşene kadar ve nezaket kontrol gibi hissettirene kadar. İşte bunlar başladığında biri fazla arkadaş canlısı olur. Evet, çok güzeldi. <laughs> Niye beni ağlattı bilmiyorum. Evet, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. <laughs> Beni Instagram'dan da takip.